Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Kamu İhale Kurumu 14 tane büro görevlisi ve iletişim görevlisi alacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır ve başvurular 15 Mayıs'ta başlayacak. 26 Mayıs saat 23.59'da sona erecektir. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Alım mülakatla alımdır. 5 kat aday mülakatlara çağrılacaktır. Mülakatlar 3-7 Temmuz'da Ankara'da yapılacaktır. Gelelim şimdi kadro dağılımıza. 10 tane büro görevlisi alınacaktır. Hukuk, iktisat, siyasal bilgiler, siyasal bilimler, işletme, işletme yönetimi bilimleri, iktisadi ve idari bilimler, iktisadi, idari ve sosyal bilimler, iletişim, iletişim fakülteleri mezunları, matematik, istatistik, istatistik ve bilgisayar bilimleri, Türk Dili ve Edebiyatı, bilgi ve belge yönetimi, arşivcilik ve kütüphanecilik lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. 4 tane iletişim görevlisi alınacaktır. Bu kadroya da büro hizmetleri ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, hukuk büro yönetimi ve sekreterlik, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, bilgi yönetimi, insan kaynakları yönetimi, işletme yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, iletişim ve halkla ilişkiler ve medya ve iletişim ön lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den en az 80 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Yaş sınırı bulunmamaktadır. Mülakat vardır. 5 kat aday mülakatlara çağrılacaktır ve mülakatlar da Ankara'da yapılacak. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.